Şia fıkhında pulsuz balıkların yenmemesi gerektiği söyleniyor. Mesela palamut balığı pulsuzdur. Ülkemizde çok tüketilen bir balık. Pulsuz balıklar tüketilebilir mi?
Sen bunun kaynağını biliyorsun. Sen açıkla oradan. Söyle işte.
Bu Yahudilikten gelme büyük ihtimalle öyle anlaşılıyor. Yahudilikte pullu pulsuz ayrımı var. Onlar pulsuz balıkları yemiyorlar. Bu Şia'ya da öyle geçmiş. Hanefi mezhebinde de balıklar konusunda pullu pulsuz ayrımı yok da deniz hayvanlarından sadece balık yenir. Balığın dışında kalan hiçbir deniz hayvanı yenmez diye bir görüş var. Onun da o civarda daha önceleri hüküm sürmüş olan Zerdüştlükten kaynaklandığına dair araştırmalar mevcut. Ayetlerde ve hadislerde de denizden elde edilecek her türlü yiyeceğin helal olduğu çok net bir şekilde anlaşılıyor. Mesela Maide suresinin doksan altıncı ayetine bakabilirseniz eğer, orada Cenab-ı Hak "Uhille lekum saydul bahri ve ta'amuhu meta'an lekum ve lisseyyarah" buyuruyor. Hani deniz avı ve denizin yiyeceği size de, işte mukim olanlara da yolculara da helal kılınmıştır diyor. Denizin avı, yani denizde avlanabilerek elde edilen, kaçan, yani ancak avlayarak yakalayabileceğiniz işte balığın her çeşidi veya balık dışında olan e, a,
Yani kaçan hayvanlar. İşte şey, kaçan hayvanlar işte.
ıstakoz olur, ahtapot olur, yani aklınıza ne geliyorsa. Ve ta'amuhu, yiyeceği ifadesi de kaçmadan denizin içinde kolay bir şekilde sizin çıkarabileceğiniz her türlü yiyecektir.
Mesela midye gibi değil mi?
Midye gibi. Dolayısıyla Hanefi mezhebindeki bu ayrımın da ne ayetten ne de hadislerden bir delili yok görüldüğü gibi. Hadislerde de Peygamber Efendimizin böyle bir ayrım yaptığına dair hiçbir malumat yok. Dolayısıyla denizden çıkan her türlü yiyecek helaldir.